Asla dokunmamanız gereken on hayvan. Dünyamız geniş bir flora ve fauna yelpazesiyle örtülü muhteşem güzellikte bir yerdir. Hepimiz hayvanat bahçesine gidip farklı ve inanılmaz canlıları görmeyi severiz. Bazen sokakta yürürken kedi veya köpek gibi hayvanlar gördüğümüzde durup sevmeden, hatta bazen evimize götürüp beslemeden edemeyiz. Bununla birlikte kendisine dokunulmasını istemeyen hayvanlar da var. Bazı hayvanlara dokunmak çok tehlikeli, hatta ölümcül bile olabilir. Bugünkü videoda asla dokunmamanız gereken on hayvana bakacağız. Dünyanın en zehirli böceğini en sonda bulabilirsiniz. Daha çok şey öğrenmek istiyorsanız bu videoyu beğenip kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Haydi başlayalım. Lone Star. Bazı türleri yıldıza, bazı türleri ise damlaya benzeyen bu böcek türü Doğu Amerika ve Meksika'da bulunmaktadır. Bu böceğin diğerlerinden farklı etkileri bulunmaktadır. Kurbanlarını ısırdığında önce solunum sistemlerini aksatan, kan basınçlarını değiştiren bu böcek daha sonra ise et yedikleri zaman alerjik şok yaşamalarına sebep olmaktadır. Bunun sebebi ise kendisini yemesinden korktuğu canlıları ısırarak onlar tarafından yenmemeyi garantiliyor olmasıdır. Brezilya gezgin örümcekleri. Kahverengi benekli bu tüylü kahverengi örümceklere muz örümcekleri de denir. Çünkü genelde muz yapraklarında bulunurlar. Diğer örümceklerin aksine ağ oluşturmazlar. Bunun yerine dolaşarak avlanırlar. Yunanca'da katiller anlamına gelen Phoneutria cinsine aittirler. Geniş bir iştahları vardır. Diğer örümcekleri, amfibileri, sürüngenleri yiyebilirler ve ayrıca dünyanın en zehirli örümceği olarak Guinness Dünya Rekoru'nun sahipleridir. Çocuklar için bile son derece ölümcül olabilirler. Zehirleri sinir sistemini etkileyerek düzensiz kalp atışına ve uzun süreli ve ağrılı ereksiyona neden olabilir. Pepsis. Pepsisler tarantula örümcekleriyle beslenen dünyanın en büyük yaban arılarından biridir. İşte bir dişi tarantulayı bacaklarının arasından sokarak onu felç ediyor. Örümcekler daha sonra onun hazırladığı bir yere sürüklenir ve üzerine bir yumurta bırakır. Yumurtadan çıktıktan sonra örümceğin karnında bir delik oluştururlar ve bebek pepsisler örümceğin karnına girer. Tarantulanın yaşayabileceği kadar uzun süre hayatta kalabilmesi için olabildiğince hayati organlara dokunmadan içini yerler. Pepsis sokması dünyadaki en acı verici sokmalardan biri olarak derecelendirildi. Pepsislerin maksimum uzunluğu beş santim olabilir. Avını yakalamak için çengelli pençeleri olan uzun bacaklarını kullanır. Ayrıca pas renkli kanatları vardır. Bu renkleri aslında bir uyarı işaretidir. Sokmanın verdiği acı dayanılmaz ve hızlıdır. Çabuk rahatlamanın tek yolu uzanmak ve çığlık atmaktır. Bu ağrının yoğunluğunu uzatmanıza yardımcı olacaktır.
Öpücük böceği. Triterpenler ve vampir böcekleri olarak da bilinen bu minik yaratıklar esas olarak insan kanı ve diğer hayvanların kanıyla beslenir. Küçük bir açıklıktan bile evinize uçabilirler. Yüzünüzde ısırık izleri bıraktığı için bu böceklere öpücük böceği denir. Geceleri uyanıktırlar ve ışığa çekilirler. Garip bir şekilde nedense karbondioksiti çok seviyorlar. Yani siz uyurken gelip yüzünüzü ısırabilirler. Çoğunlukla ağız ve göz çevrenizden kanınızı emerler. Bu da uyuşma etkisine neden olur. Uyuşturucu bileşikler emme ve ısırmadan haberdar olmanızı sağlar. Ayrıca bir dizi ısırık izi bırakırlar. Bu izlere dokunmamak gerekir. Öpücük böceğinin dışkısında yaşayan ve Chagas hastalığına neden olan bir parazit vardır. Bu hastalık küçük grip vakalarından kalp problemlerine ve kolon incelmesine kadar değişen semptomlara sahiptir. Kronik evreye girerse tedavisi mümkün değildir. Özetle öpücük böcekleri sizi öperek öldürebilir. Katil arı. En agresif ve saldırgan bal arılarından biridir. Yaklaşık bin insanı ve at gibi diğer hayvanları öldüren bu arılar seri katildir ve son derece tehlikelidir. Peki bunlar tam olarak nedir? Güney Afrika'dan gelen bir arı melezini Brezilya'dan gelen bal arılarıyla karıştırırsak ne olacağını hiç düşündünüz mü? Evet, sonuç Afrikalı katil arılar olur. Bazıları karantina sırasında kaçtı. Bu da onların Orta ve Güney Amerika'ya bile yayılmasına neden oldu. Sokmaları dayanılmazdır ve nöbetçi arıların verdiği acı diğer arılara göre yüz kat daha fazla olabilir. Nöbetçi arıların sayısı daha fazladır. Bu da yüksek ölüm oranının nedeni olabilir. Ayrıca daha hızlı tepki verme süreleri vardır ve bu da onlara dört yüz metre boyunca insanları kovalama yeteneği verir. Bu kadar küçük bir yaratık için muazzam bir dayanma gücü, değil mi? Şimdi göç özelliklerine bir göz atalım. Yiyecek az olduğunda veya stresli olduklarında göç etme ve hatta bulundukları yeri kısa sürede terk etme eğilimindedirler. Böyle bir durumda tüm koloni göç edecektir. Ayrıca diğer bal arılarından daha uzağa göç ederler. Kincidirler, öfkelerini tatmin etmek isterler. İşlerini zorlaştıranları yakalamak için her yolu deneyeceklerdir. Bu yüzden yuvalarının yanına bile yaklaşmasanız iyi olur. Çatal kuyruklu tırtıl. Çatal kuyruklu tırtıllar ormanlık alanlarda yaşayan siyah beyaz gövdeli doğal vejetaryenlerdir. Şaşırtıcı bir şekilde çok az yumurta bırakırlar. Dikkatli bir şekilde kamufle olma yeteneğine sahiptirler. Yırtıcılara saldırmak için kuyruklarını kamçı olarak kullanırlar. Bu işe yaramazsa karınlarından formik asit fışkırtırlar. Formik asit arı sokmasına benzer. Bu da başarısız olursa keskin sivri dikenleri vardır ve yumuşak derileri sizi öldürebilir. Yoğun ağrı büyür ve yayılır. Solunum güçlüğüne, mide bulantısına ve baş ağrısına neden olur.
Asya dev eşek arısı. Dünyanın en büyük eşek arıları olarak adlandırılırlar ve katil olarak bilinirler. Ancak maksimum dört santim büyüklüğündeki bu arılar tek tük ölüme sebep olur. İğneleri acı vericidir ve zehirlidir. Ancak sadece dişiler iğnelidir. Yani bu arılardan biri sizi sokarsa kesinlikle dişidir. Komik olan bal arılarının sokmasının dev eşek arılarından daha zehirli olmasıdır. Fakat aralarında önemli bir fark var. Normal bir bal arısı yalnızca bir kez sokabilir. Bu arılarsa birden çok kez sokarak daha fazla zehir enjekte edebilir. Tek bir dev eşek arısı küçük hayvanları öldürebilirken bir koloni büyük bir hayvanı bile öldürebilir. Mermi karınca. yirmi dört saate kadar sürebilen dünyanın en acı verici sokmalarına sahip canlılardır. Hiç diz kapağınızdan vuruldunuz mu? Bir mermi karıncaya dokunduğunuzda tam olarak böyle bir his veriyor. Size dünyanın en büyük karınca türlerinden biri olan mermi karıncalarını sunuyorum. Her şeyden önce onlardan uzak durun. Bu karıncalar size kontrol edilemeyen bir titreme ve geçici felç verebilir. Bir böcek sokmasının ağrı yoğunluğunu ölçmek için kullanılan Schmidt ağrı indeksi bu karıncalara dört üzerinden dört gibi yüksek bir puan verdi. Sokmaları kendilerini bunalmış veya tehdit altında hissettiklerinde arılardan otuz kat daha güçlü hale gelir. Yuvalarını ağaçların dibine kurarlar. Zehirleri beynin merkezi sinir sistemini etkileyebilecek bileşiklere bile sahiptir. Yalnızca kendilerini tehdit altında hissettiklerinde saldırırlar. Bu yüzden onlardan her daim uzak durun. Mavi halkalı ahtapot. Okyanusların en zehirli canlılarından biri olan mavi halkalı ahtapot, bir kitabı asla kapağına göre yargılamayın sözüne en çok uyan canlıdır. Mavi halkalı ahtapot bize göre küçük, yumuşacık, güzel varlıklardır. Ama mavi halkaları güzellikten çok bir uyarı gibidir. Bir ısırık ile insanları bile öldürebilirler. Tükürükleri solunum yetmezliğine neden olacak kadar güçlü olan tetrodoksin içerir. Neyse ki yalnızca kendilerini tehdit altında hissettiklerinde saldırırlar. Öyleyse onlardan uzak duralım ve güzelliklerine yaklaşmadan hayran olalım. Kutu deniz anası. Toplam on beş dokunacı vardır. Soluk mavi ve şeffaf renktedir. Kutu deniz anası sevimli ve küçük görünse de onlara asla dokunulmamalı. Sebebi şu, sokmaları son derece tehlikelidir. Son derece derken abartmıyorum. Daha yüzeye bile çıkmadan kurbanlara boğulma ve hatta kalp yetmezliği gibi şoklar vererek sinir sistemini, deriyi ve kalp hücrelerini etkileyen bir zehir salgılarlar. Bu güçlü özellik dokunaçlarını kırmaya çalışan avlarını sersemletmek ve öldürmek için geliştirilmiştir. Dokunaçlarında derilerindeki kimyasal salgılar tarafından tetiklenen toplam beş bin iğneleyici hücre bulunur. Bu arada dokunaçları üç metre kadar uzun olabilir. Zehirli ok kurbağası.
Zehirli ok kurbağaları siyah, kırmızı, mavi, bakır, yeşil, altın, turuncu ve sarı renklerinde olabilir. Onlar dünyanın en renkli yaratıklarıdır. Bu göz alıcı renkleri aslında yırtıcılardan kendilerini savunma mekanizmasıdır. Buna aposematizm denir. Renkleri Costa Rica'dan Brezilya'ya kadar değişen habitatlara göre çeşitlenir. Bu kurbağalardan bazılarına dokunmak bile ölümcüldür. Zehrin avlandıklarında vücutlarında biriken bitki zehrinden geldiğine inanılıyor. Araştırmalar doğal ortamlarından ayrı olarak yetiştirildiklerinde içlerinde zehir olmadığı sonucuna varıyor. Dişi zehirli ok kurbağaları iri başlarının yemesi ve sırtlarında taşıması için yumurta bırakır. Onlara neden zehirli ok kurbağası denildiğini merak ediyorsunuz değil mi? Eski zamanlarda Kolombiya yerlileri bu kurbağaları küçük olmalarına ve sadece beş santim kadar olmalarına rağmen tabancalarının ucuna koyarak avlanmak için kullanırlardı. Zehirleri on kişiye kadar öldürme yeteneğine sahiptir. Artık çevrenizde gördüğünüz her şeye dokunmamanız gerektiğini biliyorsunuz. Her zaman dikkatli olun. Bugünlük bu kadar. Sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.